Kara hindiba bitkisi doğada kendiliğinden yetişen yabani şifalı bitkilerden birisidir. Yaprakları yeşil ve çiçeği sarı olan bir bitkidir. Nisan ve Mayıs aylarında yetişen bu bitki radika, acı günek ya da güneyik gibi isimlerle de anılmaktadır. Papatya'ya benzeyen yapısıyla dikkat çeken kara hindiba şifa kaynağı içeriğiyle pek çok hastalığa da iyi gelir. Dünyanın birçok yerinde yetişebilen bu bitki yüksek oranda potasyum ile A ve C vitamini gibi özellikli maddeler içerir. Kara hindiba bitkisi çiğ olarak tüketilebildiği gibi kurutularak çayı da yapılmaktadır. Yatıştırıcı özelliği bulunan kara hindiba çayı depresyon, stres ve yorgunluğa iyi gelir. Sindirim sistemini düzenler ve iştah açıcı özelliklerine sahiptir. Güçlü bir idrar söktürücüdür. Müsil etkisini yaratan bir yapıya sahiptir. Tüm bu özellikleriyle doğada şifalı olarak bulunan ender ve güzide bir bitkidir kara hindiba bitkisi.